Yolu Shift R arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Evet, şöyle bir e, dikdörtgen yapalım. Ardından şöyle çarpıtma aracımızla bu şekilde yukarı aşağı giderek videolar yapabiliriz arkadaşlar, şekiller yapabiliriz. Şöyle. Yine kontürü de kontürü de buradan arttırıp azaltabiliriz. Rengi de buradan değiştirebiliriz arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı. Port Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.